Selam. Bugün arkadaşlar burada 3 tane normal gemimiz, bir de yük gemimiz var. Bu otomatik kapı. Şimdi arkadaşlar bu komutu başlatıyorum. Bu geçebilir. Bunlar geçebilir işaretini bekliyor. Yani yeşil. Bakın şimdi şu ışığa odaklanın. Bakın. Kırmızı. Burada gördüğünüz kırmızı arkadaşlar biri geçiyor. Yaklaşmayın işareti. Bak şimdi yeşile döndü. Biri geçebilir yani. Bu gemimizi alalım. Görüyorsunuz yine kırmızı oldu. Hala kırmızı. Bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın. Mavi oldu. Artık kapı şeyde boşta. Artık herkes geçebilir. Ama turuncu uyarı.
Geçiş yasak. Yük gemileri diğer limana. Oo, ben yanlış gelmişim. Öbür limana gideyim.
Böyle de arkadaşlar görüyorsunuz uyarı şeyinde turuncu yanıyor. Gördüğünüz gibi. Kapıyı Lego Video setinden almadık. Böyle şunları biliyorsunuz herhalde, şu oyuncakları zaten bilmeyen yoktur. Varsa da söylemiş olduk. Bunları biz böyle şey yani ek şey olarak, ek ne bileyim, ek aksesuar gibi. Biz bunu kapı olarak kullandık. Şeklini tasarlayıp kapı olarak kullandık. Eğer sizin Lego Video setiniz ve tabletinizde ya da telefonunuzda video yüklüyse bunu yapabilirsiniz. Zaten şey de var. Kodları da şunlar göstermiş olayım. Arkadaşlar bir sonraki projede görüşürüz. Bay bay.